Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın yüz yirmi yedinci mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. on beş Mart bin üç yüz yirmi tarihiyle ihsan buyurulmuş olan mektubunuzu alıp mutalasıyla sevinç duydum. Levha üzerine yazılmış ve devam olunmak için emredilmiş olan kelime-i tevhidin mana aleminde müşahede ettiğiniz hal teşekkürü gerektiren bir haldir. Fakiri hakir ile rabıtaya devam ve tam bir ihlas ve muhabbetinizi ispat ediyor. Bundan dolayı Allahu Teala'ya hamdolsun. Cenab-ı Hak iltifatınızı artırsın ve yakın zamanda bu zikri şerifin husulünü nasip eylesin. Amin. Faziletli Hoca Yekta Efendi Hazretleri ile müzakere buyurunuz. Letaif zikrini tertip üzere talim ve her biriyle beş on gün meşgul olduktan sonra bu zikri şerifi de talim ve huzuru cemiyet için teveccüh buyursunlar. Gerçekten bir ay kadar oluyor. Fakiriniz de hem kendime ve hem kendi ihvanı kiramıma kemali iman ihsan buyurulması merakında bulunuyorum. Bizimle olan çok muhabbet ve birliğiniz gereğince bu mana zatınızda zuhur etmiştir. Hak Teala Hazretleri cümlemizi hakikatte Müslüman ve ehli iman etsin. Lisanen Abdullah ve kalben abdi masivallah olan kimselerden etmesin. Amin. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla şu hususlara işaret ettiler. Bir mürşid-i kamil, bir maneviyat erini maddi ve manevi konularda yönlendirmeli. Bu mürşid-i kamilin esas görevidir. Bunu vurguladılar. Bir maneviyat erinin sevgi ve maddi birlik itibariyle mürşidiyle birlikte olması gerektiğini ve yine maneviyat erinin dil ve kalp itibariyle Allahu Teala ile sürekli birlikteliği tesis için çalışmasının gereğinden bahsettiler. Yine birçok mektubunun sonunda olduğu gibi sözün sonunda dua cümlelerine yer vererek bu geleneği devam ettirme noktasında bize bir emanet bırakmış oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.